Merhaba, Faydalı Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Burada sizlere günlük yaşamınızda işinize yarayacak, ilginç ve eğlenceli bilgiler sunuyoruz. Kanalımızda birbirinden farklı konularda videolar paylaşıyoruz. Bu da sizin genel kültürünüzü genişletecek ve sizi daha bilinçli bir birey haline getirecek. Kanalımızda teknoloji, sağlık, seyahat, tarih, yemek tarifleri ve daha pek çok konuda videolar bulabilirsiniz. Pratik ipuçları, kullanışlı bilgiler ve ilginç gerçekler sunarken, aynı zamanda eğlenceli deneyler, ilham verici hikayeler ve ilginç keşifler de paylaşıyoruz. Her videomuzda bilimsel temellere dayanan bilgileri, açıklayıcı grafiklerle ve örneklerle birlikte sunuyoruz. Amacımız, sadece sizi bilgilendirmekle kalmayıp aynı zamanda yeni bir bakış açısı kazandırmak ve sizi düşünmeye teşvik etmek. Faydalı Bilgiler kanalına abone olarak her hafta yayınladığımız videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalımızda paylaştığımız içeriklere değer katan yorumlarınızı bekliyoruz. Sizinle etkileşimde bulunmak ve sizin ilgi alanlarınıza daha çok odaklanmak için görüşlerinizi dikkate alıyoruz. Eğer siz de faydalı bilgilerle dolu bir yolculuğa çıkmak isterseniz, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açarak her yeni videoyu ilk izleyenler arasında olun. Sizlere bilgi dolu, keyifli ve faydalı bir deneyim sunmayı hedefliyoruz. Unutmayın, bilgi güçtür. Faydalı Bilgiler kanalıyla kendinizi geliştirin ve hayatınıza anlam katın. İyi seyirler.